Nil, bu delilik. Eğer o erzaklar babamın atölyesinde yakalanırsa sen bizim başımıza neler geleceğini tahayyül edebiliyor musun? Mahvoluruz Dilruba, mahvoluruz.
Biliyorum, biliyorum. Aziz'in istediği şey çok tehlikeli ama bunu yapmak zorundayız.
Ben zaten Aziz'e yeterince yardım ettim. Babamdan hakkını alması için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Yarın zaten ihale sayesinde her şeyi geri alacak babamdan.
Ne ihalesi?
Halı ihalesi. Babam Aziz'in kazanmasını sağlayacak.
Galip Bey neden böyle bir şey yapsın ki? Onun Aziz'in kaybetmesini istemesi gerekmiyor mu?
Aziz'in atölyesi artık benim.
Ne?
Hisselerini bana verdi. Yani geri vereceğim tabii. Ama babamı ikna etmek için böyle bir yol bulduk. Yoksa babam bana güvenmezdi.
Aziz bu kadar güvendi sana demek.
Güvendi. Güvendi ama yani bu erzak işine artık karışamayız. Biz bu duruma karışamayız Dilruba.
Adem, Adem gel otur şöyle. Bir sakin ol. Otur. Bir nefes al. Bir nefes al bir. Heh. Bak şimdi. İstesek de istemesek de biz bu mevzunun içindeyiz artık. Bana bak. O silahlar evden çıkarılırken biz oradaydık. O erzakları sen kendi ellerinle taşıdın.
Aziz tutuklanmasın diye mecbur kaldım Dilruba. Bu saatten sonra ben onlara yardım edemem.
Etmek zorundasın.
Değilim zorunda.
Etmek zorundasın. Maksude'ye bunu borçlusun. Maksude'nin sevdiği adam o erzaklar için canından oldu. Eğer Maksude adının lekelenmesi pahasına sustuysa sen de bunu yapmak zorundasın.
Duyduğuma göre bu sabah Pierre Aziz'in evini aratmış lakin bir şey bulamamış.
Her şeyi de duyuyorsun.
Senin kadar olmasa da bizim de kulağımız biraz kesik dayı.
Fransızların adamı olduğu için haber gelmiş olmasın Kenan?
Sen bu lafı bana hala nasıl söyleyebilirsin? Hı? Sizi o cehennemden ben kurtardım dayı, unutma.
Bırak boğazları Kenan. Menfaatin olmasa kılını bile kıpırdatmazsın.
Geldi seninki bak. Arkasındaki askerlere bakılırsa Pierre bu defa işi ciddiye almış.
Ne oluyor Aziz?
Gördüğün gibi takip ediliyorum.
Bugün çiftliği basıp erzakları aramışlar.
Bir şey bulamadılar. Sakladık.
Pierre peşini bırakmayacak biliyorsun değil mi? Erzakları bulmadan durmaz.
Farkındayım.
Bir de surlardaki erzakları getir diyorsun. Nereye saklayacağız o kadar erzağı?
Onları kimsenin bakmayacağı bir yere koyacağım.
Her yer arayacaklardır.
Yarın adamlarını gönder. Erzakları Galip Bey'in atölyesine getirsinler.
Yok. Bu kadarını sen bile yapamazsın.
Ne bu hal?
Halimi sormak şimdi mi aklına geldi? Aziz sen bizi ne duruma düşürdün farkında mısın? Bak ben bu soğuk kış gününde ter döküyorum burada.
Adem, şikayet etmeyi bırak. Bu şekilde davranırsan hata yapacağız. Bunu yapmak zorundayız.
Biliyorum. Biliyorum Aziz. Ama eğer Pierre erzakları bulursa en çok da seninle Maksude'nin başı yanacak. Sen farkında mısın? Silahları Maksude çalmış gibi görünüyor.
Maksude'yi bu işe karıştırmak istemedim. Lakin oldu. Yakınmak yerine çare bulalım.
Müsaade var mı? Konuştuklarınıza istemeden kulak misafiri oldum. Ve kendimi sorumlu hissediyorum. Maksude Hanım'ı bu meseleye ben bulaştırdım, evet. Lakin o an için daha makul bir çözüm gelmedi aklıma. Şayet üstüme düşen ne varsa yapmaya ve bu durumu telafi etmeye ben hazırım.
İstemez.
Aziz, bana yine kaba davranıyorsun lakin sınırda olanların hepsini ben biliyorum, farkında mısın? Şimdi gitsem Pierre'e her şeyi anlatsam. Gitmeye bile gerek yok. Şuradaki askerlerden birini çağırsam.
Kenan, ne yapıyorsun?
Endişelenme kardeşim, söylemeyeceğim. Zira söyleyecek olsam zaten Pierre beni sorguya çektiğinde hepsini anlatırdım. Ne olursa olsun Aziz'i satmayacağım. Afiyet olsun.
Niye Kenan'a kötü davranıyorsun? Bize yardım etmeye çalışıyor.
Çünkü iyi niyetli olmadığını biliyorum. Muhakkak bir planı vardır. Kenan menfaati olmayan hiçbir şey yapmaz.
Bizden ne menfaati olacak ki?
Bilmiyorum. Ama yakın zamanda öğreneceğimize eminim. Sen yarın erzakları sakla. Bu gece de şu meseleyi halledelim.